Miktarını yaptıkça daha iyi öğreniyoruz arkadaşlar. O yüzden çok fazla gerinmeyin. Döküyorum şimdi bu görmüş olduğunuz kıvamda. Burada baloncukları görüyorsunuz. İşte bu baloncuklar oluşmasın diye arkadaşlar kurutma tabancası kullanıyor bir sürü ressam arkadaşımız ama ben bunu almadım şu an için. Tepe taklak bardak yöntemini yapacağım. Nasıl yapacağım? Ters düz edeceğim şimdi. Bazı sanatçı arkadaşlarımız şunun gibi sürüye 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 güzel güzel modeller çıkarabiliyor. Ama ben şu anda onunla uğraşmadım. Sadece dedim ya, keyif almaya baktım bunda. İlk yaptığım akrilik sonuçta. Akıtırken de yine her bir köşeye eşit uzaklıkta yapmaya çalışıyorum. Sevdiğim renklerin tuval üzerinde kalmasına çalışıyorum. Şimdi kurutma zamanı. Vallahi arkadaşlar saçım, başım, yüzüm, her yerim boya oldu. Birazcık artık temizleneyim. 24 ila 36 saat sonra arkadaşlar bu akrilik tamamıyla kuruyor ve bu görmüş olduğunuz harika sonuç ortaya